Fakir Üç Hane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorum çok uzun süre ara verdik. Ee, bayağı bir zamandır video çekmiyoruz. Ama inanın e, biz de çekmek istiyoruz. E, aklımızda çok deli projeler var. Çok harika komik, komik skeçler var. Ve özellikle Şaplakoğlu'nun ikinci sezonu var. Hani e, yaşadığımız bazı aksaklıklardan dolayı gecikmeden haberdarız. Bizi izleyenlerden bunun adına özür diliyoruz. Evet, e, yoğun bir kitlemiz yok. Bunun farkındayız. Bizim zaten e, YouTube'da video çekmemizin e, amacı para kazanmak değil. Tabii ki para olmazsa olmaz bir şey. Ama bizim en öncelikli amacımız biz eğleniyoruz. Eğleniyoruz ve eğlendirebiliyorsak da ne mutlu bize. Ee, yakında bomba gibi içeriklerle, çok başka bir videolarla, çok güzel senaryolarla karşınızda olacağız. Sizden isteğimiz e, bizi takip edin, kanalımızın büyümesinde bize yardımcı olun ve desteklerinizi esirgemeyin. Emin olun e, verdiğiniz her bir destek gördüğünüz içeriklerden sonra yaptığımız şeylere değecektir yani.
Kanalımızın senaristi, başrolü jönü Emrah Sisi birkaç açıklama yaptı. Sıra bende, ben de bir açıklama yapayım. Arkadaşlar e, uzun zamandır video atamıyoruz, video çekemiyoruz. Gerek sağlık problemlerinden, gerek e, ne bileyim e, iş yeri problemlerinden bir türlü video çıkartamıyoruz. Şaplakoğlu'na gelecek olursak ilk sezonda çok acemilik çektik. E, gerek montaj konusunda, gerek oyuncu konusunda ama biz yaptığımız işten çok memnunduk. Yeni sezon bomba gibi geliyor. Artık yeni ekipmanımız var. Ne bileyim montaj yapabiliyoruz. Bilgisayarımız daha yüksek bir bilgisayar. Arkadaşlar yeni sezonda sizi bomba gibi içerikler bekliyor. Bizi takipte kalın.
Vay amına koyayım, bu da kaçtı. He. Kayıtta mıyız lan? Kayıttayız. Arkadaşlar arkadaşlarım e, gerekli açıklamayı yaptı. E, bana fazla bir söz kalmadı. Şaplakoğlu ikinin ikinci sezonunda bomba
Bombayı.
E, sürekli videolarımız gelecek. Bu sefer aksatmayacağız. E, kesinti olmayacak. Sürekliliğin devamı gelecek. E, takipte kalın. Esen kalın, sağlıcakla kalın.